Eş zamanlı bir dokunuşla podcast kanalımızın kaydını ve YouTube kanalımızın kaydını açmış bulunuyorum. Selam Ayn Lakeş Alakin. Bugünkü konuşacağımız konumuz benim çok uzun zamandan beri sürekli bu konuyu konuşmak çok kıymetli, bu konuyu konuşmak çok kıymetli dediğim, belki 4 <laughs> sene öncesinden bu zamana kadar ertelemek demiyorum ama doğru zaman demek ki bu zamanmış. Aklımdan geçen ama bir türlü başlatamadığım, girişemediğim bir konu. İlahi yasalar. İlahi yasaları konuşacağız. Her yayında bir ilahi yasadan bahsedeceğim. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. İlahi yasa dediğimiz şey ne? Yani yasa deyince böyle hani çok böyle sanki uyulması gereken bir kural, uyulmadığı takdirde bazı yaptırımların olduğu, cezaların olduğu bir sistemmiş gibi algılanabilir. Ancak yani ilahi yasalara geçmeden önce benim bunu anlatmam, yani aktarmam çok önemli. Bu yasaların niye var olduğu ve nasıl kullanılacağı, sonra ilahi yasaları tek tek anlatmaya başlayacağım. Neden önemli? Pardon, neden önemli değil? İlahi yasalar niye var? Şimdi biz dünyada yaşıyoruz ve dünyada da bir takım madde boyutundaki yasalar var. İşte suyun normal şartlar altında 100 derecede kaynıyor olması gibi ya da yer çekimi yasası gibi. Şimdi bu yasalara kimse uymak zorunda değil. Yani hani yer çekimi yasasına ben uymuyorum ya da işte yani uymazsam bana ceza gelir mi gibi bir yaşam biçimi içerisinde değiliz. Aksine buradaki, yani dünyadaki yasalar bizim işimizi kolaylaştıran yasalar. Bunu nereden biliyoruz? Mesela uzaya fırlatılmış ve yer çekiminin olmadığı bir yerde bir astronotun uzay mekiğinde yaşadıklarına bakarsak yer çekimi yasasının aslında dünyada insanlığa hizmet eden bir yasa olduğunu çok net bir şekilde fark edebiliriz. Hani kendi <laughs> kusmuğunda boğulmaya kalkıp çişini havalarda yakalayıp işte tükrüğünü çıkarttığında oraya buraya orasına burasına yapışan ve konforsuz bir alan yaratıyor aslında yerçekimsiz alan. Dolayısıyla yani bizim uymak durumunda olmadığımız ancak bize katkı sağlayan yasalar aynı şekilde ilahi yasalarda. Şöyle tabii ki hani yerçekimi yasasına örnek verdim.
Fakat ilahi yasalardaki olay, hani yerçekim yasasını ben uymayacağım deme gibi bir lüksünüz yok. <laughs> Yani burada bu ortamda. Ondan sonra uyuyorsunuz tabii ki, mecbur. Mecbur demiyorum tırnak içinde ama uyuyoruz. Fakat bunun dışında ilahi yasalarda uymak durumunda değilsiniz ama uymadığınız takdirde işlerin çok da huzur verici olmadığına şahit oluyorsunuz. Yine uzay örneğine geliyorum. Uzay örneğinde olmadığında, uyulmadığında nasıl konforsuz bir alan oluyorsa ilahi yasalarda da uyulmadığı takdirde, kimse mecbur değil, kesinlikle özgür irade, uyulmadığı takdirde işlerin çok da bize hizmet eden bir halde olmadığına şahitlik ediyoruz. Tabii ki hem maddi hem manevi boyutta. Bu arada ilahi yasalar sadece dünya insanı için olan yasalar zinciri değil, tüm evreni ayakta tutan, tüm evreni kapsayan ve 30 bin yıl öncesinde Hermes'in zümrüt tabletlere yazdığı yasalar. Yani şey değil, hani sonradan böyle üretilmiş, türetilmiş bir şey değil. Gerçekten varoluştan bu yana olan bir yasalar zinciri. İnsanlık içinde geçerli, başka evrendeki uygarlıklar içinde geçerli. İnanan var mıdır, yok mudur bilemem ama yani koca sistemde yalnız olduğunu düşünmüyorsunuzdur herhalde diye eklemek istiyorum. Ama düşünüyorsanız da tabii ki sizin seçiminiz. Her şekilde bu ilahi yasaları anlattığımda siz çok büyük bir katkı olduğuna uygulamaya başladığınızda ve fark ettiğinizde şahitlik edeceksiniz. İnşallah neler mümkün. İlahi hasaların önemi ya bilmek bile, yani bilmek demiyorum, yani fark etmek, dinlemek bile çok büyük katkı. Çünkü başınıza gelen şeylerin neden geldiğini, ne yaptığınızda ne olacağını, ne düşündüğünüzde ne olacağını fark ettiriyor, idrak ettiriyor. Hayatı okumaya, yaşamı okumaya katkı sağlıyor. Ve okumanın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Hayatı okumaktan bahsediyorum. Yani hiçbir şey sizin için Şaibeli, arafta kalacak bir halde olmuyor. Yani hani bazen bir kör noktamız oluyor, kabul ediyorum. Ya ben ne oldu şimdi, ben bunu niye yaşadım falan. Orada yani içinden geçilecek bir süreç vardır. Fark edilmesi gereken başka şeyler de vardır. O yüzden hani biraz böyle süreç uzar. Ama dönüp baktığınızda ilahi yasalar gözünden, yani 5. boyut bilincinden, yani Yaradan'ın gözünden, yani üst boyuttan baktığınızda o kadar güzel bir şekilde neyi neden yaşadığınızı, neden sonuç ilişkisiyle veya hiçbir şeyin sürpriz olmadığını görüyorsunuz ki Einstein ne demiş? Evren hani Yaradan zar atmayı sevmez demiş. Aynı zamanda demiş ki bir sorunu çözmek istiyorsanız onun üzerine çıkıp kuş bakışı bakmalısınız. Yani aynı seviyeden bazı şeyleri fark etmek, görebilmek mümkün olmayabiliyor. Ancak yukarıdan baktığınızda ha evet işte burada bu var, burada bu var, bu böyle olmuş, bu böyle olmuş, bu sebeple böyle olmuş. Dediğim gibi ilahi yasalar çok katkı sağlayacak size. Bu videoları, ilahi yasalarla ilgili maddeli videoları bence bir değil, iki değil, üç değil, beş değil, tekrar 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 dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü hani nasıl bazı kitaplar okunup rafa konur ama bazıları başucu kitabı olur. İlahi yasalar sizin başucu maddeleriniz olsun. Çünkü bir tıkanıklık yaşadığınızda, bir şeyin içinden geçerken bu niye böyle oldu, bu bana ne anlatıyor dediğinizde ve hani yayını dinlediğinizde aa evet tamam bu bundan oldu, ben böyle yapmıştım falan. Çünkü sadece ben burada bir şey anlatmıyorum. Aynı zamanda hep söylüyorum, bir rabıta kuruyorum, bir çember açıyorum. Ve hani gerçekten şifa içinde, farkındalık içinde bir alan tutuyorum. O yüzden çok katkı olacağını da düşünüyorum. İlahi yasalarla ilgili söyleyeceğim bir şey daha vardı gibi hatırlıyorum. Yok. Şu an sanırım bu kadar gelmedi. O zaman başlayalım ilk ilahi yasamızla.